Evet, şimdi periyodik sistem ile ilgili ifadelerine doğru olanın artı, yanlış olanlar ise eksi ile işaretlenirse aşağıdakilerden hangisindeki işaretleme oluşur ya da doğru olur? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar tek tek ve beraber işaretleyelim. İlk olarak Moseley tarafından değil arkadaşlar Mendeleev tarafından kütle numaralarına göre hazırlanmıştır diyoruz. O zaman bu ifade yanlıştır. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara ise grup denir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Periyodik cetvelde yatay sıralara periyot, düşey sütunlara da grup adını veriyoruz. İşte gruplar A grupları, B grupları olarak nitelendiriliyor. Peki A grupları metal, ametal. Evet, 1A, 2A, 3A metal arkadaşlar. Daha sonra 4A, 5A, 6A, 7A'da ametaller var. Altta işte yarı metaller var. 8A grubu ise soy gazdır. O zaman bu ifade doğrudur diyoruz. IUPAC sistemine göre 8 tane A grubu. Hayır arkadaşlar, IUPAC sistemi gruplandırmayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta nokta 18 şeklinde tamamlar. Dolayısıyla A ve B grubu IUPAC sisteminde yoktur. O zaman bu ifade de yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Öyleyse cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi Cl2 molekülü ve Cl artı iyonunda yarıçaplar aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş sevgili arkadaşlar sorumuz. Evet, şimdi R1, R2, R3 yarıçaplarımız var. Arkadaşlar bakın şimdi şu Cl2, R1 molekül içindeki yarıçaptır. <clears throat> Tamam mı? R1 yani şurası arkadaşlar. Molekül içindeki yarıçaptır. Bir molekülde birbirine kovalent bağ ile bağlı iki tane atomun çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısına kovalent yarıçap denir. Öyleyse R1 kovalent yarıçaptır. Doğrudur. Evet, şimdi R2, 3'e bakalım. Van der Waals yarıçaptır. Şimdi arkadaşlar moleküller arasında mesela Cl2, Cl2 dersek, yani şöyle gösterebiliriz arkadaşlar bunu. Şöyle yaptık. İşte diğerini de getirdik şu şekilde. Şöyle, tamam. Bunları bitiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan itibaren bakın aldık. İşte şuradaki mesafe aynı şekilde şuradaki mesafeye arkadaşlar, yani şuraya şöyle göstereyim. Van der Waals yarıçap diyeceğiz. Şimdi Van der Waals yarıçap moleküller arasındaki uzaklıktan hesaplanır ya da soygaz atomlarında katı halde, kristal halde arkadaşlar, soygaz atomlarında birbirine komşu iki soygaz çekirdeği arasındaki uzaklıktan hesaplanır. Kim bu? Van der Waals yarıçap. Dolayısıyla arkadaşlar R2 Van der Waals yarıçaptır ifadesi doğrudur. Evet, şimdi arkadaşlar Cl artı gördüğünüz gibi bir iyondur. Öyleyse R3 iyonik yarıçaptır arkadaşlar. Tamam mı? R3 iyonik yarıçap, iyon yarıçapıdır. Evet, şimdi öyleyse arkadaşlar bakın R2 en büyük olacaktır. Çünkü Van der Waals yarıçap molekül arasındaki uzaklığı bize belirtiyor arkadaşlar. R2 en büyük olacaktır. R3 ise de en küçük olacaktır. Çünkü Atom elektron alırsa çapı büyür, elektron verirse çapı küçülür. Şimdi Cl'den Cl artı oluşurken tanecik elektron vereceği için çapı küçülecektir arkadaşlar. Öyleyse diyoruz R2 en büyük, R3 en küçük olacaktır. Yani R2 büyük, R1 büyük, R3 olacaktır. O zaman 3 ifademiz de doğru, yani cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar K ve L'nin periyot ve grup numarası sorumuzda istenmektedir. Şimdi elektron dağılımındaki en büyük baş katsayı, baş kuantum sayısı bize periyot numarasını verir. Öyleyse K'ya bakarsak arkadaşlar birinci baş kuantum sayısı 2, 2 şeklinde. O zaman K'nın en büyük baş kuantum sayısı 2 olduğu için arkadaşlar ikinci periyot elementidir. 2P yazalım kısaca. Şöyle. Peki şimdi bu bir. Grup numarasını bulurken ise arkadaşlar son katmandaki toplam elektron sayısı bize grup numarasını verir. En büyük baş kuantum sayılarındaki toplam elektron sayısı bize yine grup numarasını verir. Öyleyse arkadaşlar bakın şuradan ayırabiliriz. Şurada bakın 2, şurada 3. Toplam diyoruz bakın 5 elektronu var son katmanda K'nın. Öyleyse 5. grup. Şimdi arkadaşlar A ya da B grubu olduğunu şöyle belirliyorduk hatırlarsanız. Son terim, elektron dağılımındaki son terim P ya da S ise A grubudur. D ise B grubudur arkadaşlar. Öyleyse 5A grubudur diyeceğiz, tamam. İkinci periyot 5A grubu. Evet, iki tane B ve C seçeneği de var arkadaşlar. Peki L'ye bakıyoruz arkadaşlar. Elektron dağılımındaki en büyük baş kuantum sayısı bakın şurada 1, 2 ve 3. Öyleyse 3. periyot elementidir diyoruz. 3P yazalım bunu. Sonra arkadaşlar bakın en büyük baş kuantum sayısındaki toplam elektron sayısı ya da son katmandaki toplam elektron sayısı. Şimdi şu birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman arkadaşlar. Dolayısıyla 2 elektron var. Evet, son kabuktaki, son katmandaki toplam elektron sayısı bize grup numarasını verir. S ile bittiği için A grubu, 3. periyot 2A grubudur. Öyleyse cevabımız C seçeneğidir. Evet, şimdi bir periyot boyunca atom çapının arttığı yönde sevgili arkadaşlar, periyodu şöyle çizersek, bir periyot boyunca atom çapı evet sağdan sola doğru artar. Evet, şimdi arkadaşlar soldan sağa doğru çapın küçülmesinin sebebi atom çekirdeğindeki toplam proton sayısının artmasıdır. Şimdi bakın periyot demek katman sayısı demektir arkadaşlar. Katman sayısı değişmediği halde çekirdekteki toplam pozitif yük sayısının artması birim alana uygulanan çekim gücünü, çekirdek etkin çekim gücünü artırır. Bu da arkadaşlar çapın küçülmesine neden olur. Dolayısıyla soldan sağa doğru yani 1A'dan 8A'ya doğru çap küçülür. Ama 8A'dan 1A'ya doğru ise çap büyür. Peki çap büyüdükçe arkadaşlar değerli elektron sayısı. Şimdi değerli elektron sayısı 1A'dan 8A'ya doğru arkadaşlar grup numarası aynı zamanda bize değerli elektron sayısını da verir. Öyleyse değerli elektron sayısı 1A'dan 8A'ya doğru artar. 8A'dan 1A doğru azalır. O zaman değerli elektron sayısı azalır. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar. Bakın çap büyüdükçe elektron koparmak kolaylaşır. Bu da iyonlaşma enerjisini azaltır.
Elektron verme eğilimi. Şimdi arkadaşlar bakın atom çapı arttıkça elektron verme eğilimi de artar diyoruz. Aslında seçeneğimizi bulduk. Oksitlerin asitik özelliği arkadaşlar bakın çap büyüdükçe elektron verme eğilimi artar. Elektron verme eğilimi demek metalik özellik demektir. Metalik özellik de bazik özellik demektir. Dolayısıyla çap arttıkça elektron verme eğilimi ve bazik özellik artar. Asitik özellik azalır. Unutmayın ametallere doğru asitik özellik artar. Metallere doğru ise bazik özellik artacaktır. Atom numarası arkadaşlar yine soldan sağa doğru yani 1A'dan 8A'ya doğru artarken 8A'dan 1A'ya doğru atom numarası azalacaktır. Evet, artar dediği için arkadaşlar cevabımız yalnız 3 yani C seçeneği olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şu A ve B'nin bir periyodik tablodaki dağılımını bir yaparak isterseniz başlayalım. Elektron dağılımlarını bir yapalım arkadaşlar. Şimdi A 1S kare, yani ikinci periyot olduğu için hemen kısaca yazabiliriz bunu arkadaşlar. 2S kare 2P kare. Evet, daha fazla gitmiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi 1A, 2A, 3A, 4A grubunda bakın şurası 4A, 4A grubunda yer alıyor. Öyleyse ne diyeceğiz arkadaşlar bunun için? İkinci periyot 4A grubu diyeceğiz. Şimdi B'ye gelirsek arkadaşlar bakın B ise 4. periyotta yer alıyor şurası 4. periyot, bu ikinci periyotta. Evet, öyleyse B'nin elektron dağılımında şöyle yapalım arkadaşlar. Soygaz notasyonuna göre yapalım. Argon 18. 4. periyotta 4S kare arkadaşlar şurası. Daha sonra bakın şurası 1, şurası 2 olacak arkadaşlar. 3D 2. Öyleyse bu da 4. periyot. Şimdi B gruplarında S ve D'deki elektronları toplayacağız arkadaşlar ve dolayısıyla 4B grubu diyeceğiz. Tamam. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar bilgilere. Bu bilgilerden yanlış olanları çıkartmamız isteniyor sorumuzda. A ametaldir. 4A grubu ametaldir. Doğrudur. B geçiş metaldir. B grupları için doğrudur arkadaşlar. Değerli elektron sayıları grup numarasına eşit olur. 4, bu da 4 gördüğünüz gibi eşittir. Doğrudur diyoruz. Şimdi temel enerji düzeyi sayıları arkadaşlar periyot numarası demektir. Şimdi gördüğünüz gibi A ikinci periyotta yer alırken B dördüncü periyotta yer alıyor. O zaman bu eşit değildir arkadaşlar. Bunu çıkartacağız. A 14. grup elementidir. Şimdi A 4A grup elementi. IUPAC'a göre ise arkadaşlar 14. grup elementi olur. Nasıl yani? Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, nokta nokta, 12, 13, 14, nokta nokta, 18 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla IUPAC'a göre 14. grup elementi ifadesi doğrudur. B elementi 2B'de değil, gördüğünüz gibi 4B'de yer alır. Bu ifade yanlıştır. Öyleyse cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar artı 4 yüklü iyonun elektron dağılımı 3D4 olan atom ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi 3D4 ise arkadaşlar bundan önce ne olması gerekir? 4S olması gerekir. Yani elementimiz 4. periyottadır. O zaman biz şöyle yapalım arkadaşlar. Diyelim ki X artı 4. Şimdi X artı 4'ün elektron dağılımını yazacağız. Bakın argon 18 diyorum arkadaşlar. Bunu yazabiliriz. Çünkü buradan elektron vermeyecek. Henüz 3D4 bitmemiş.
Sonra arkadaşlar bakın ne gelecek? 4S gelecek. Şimdi 4 tane elektron veriyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi 4 elektron verirken önce 4S'teki elektronları verecek. O zaman buranın boş olması gerekir. Tamam, 4S 0 diyorum. Daha sonra 3D 4. Evet, unutmayın bakın önce 4S'teki elektronlar verilir. Daha sonra 3D'den elektronlar verilir. Bura bittikten sonra da arkadaşlar AR18'deki o 3P6, 3S2 şeklinde devam edilir. Tamam. Anlaştık mı? Elektron verilirken B gruplarında arkadaşlar dikkat edin. Önce 4S'teki elektron boşaltılır. Şimdi bu adam 4 tane elektron vermiş arkadaşlar. O zaman ne yapacak? 4S'teki elektronu kesinlikle vermesi gerekiyor. Peki o zaman elektron sayılarını toplarsak 18, 4 de burada var arkadaşlar 22. Evet, artı 4 de toplarsak bunun proton sayısı 26 olur. Şimdi X 26'ya göre açmamız gerekiyor arkadaşlar. Atom ile ilgili dikkat edin buraya dediği için. Yine argon 18 diyorum arkadaşlar. Bu sefer bakın 4S kare 3D 26 olduğu için 6 olacak. Öyleyse şöyle yapabiliriz. Bakın 4. periyot. Şunları topluyoruz arkadaşlar. 2, 6, 8 B grubudur diyoruz. Evet. Üçüncü periyotta bulunur ifademiz yanlış. Geçiş metaldir B grupları için doğru. 8 B grubu elementtir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar K ve L elementlerinin elektron dağılımlarındaki son terimleri bize verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın hemen şuradaki elektron dağılımını yazalım beraber. Şöyle 1S kare, bunu kullanacağız sanırım. 2S kare diyoruz. 2P6 3S kare. Tamam. Tamamlarsak eğer 3P6'yı doğru yazarsak arkadaşlar 3P6 şeklinde K elementimiz. Peki L'yi de yazalım arkadaşlar. Bakın L'yi yazarsak 1S kare 2S kare 2P6 3S kare okunuyor sanırım arkadaşlar. 3P6 daha sonra 4S kare gelecektir. Ve 3D1 şeklinde. Tamam. Evet. Öyleyse arkadaşlar bakın şöyle bakarsak K 3. periyot 3P diyelim. 2, 6, 8A grubunda yer alıyor. Bir soy gazdır arkadaşlar kendisi. L'ye bakarsak eğer arkadaşlar bakın şuradan 4. periyot. Ve bakın bu şöyle ikisini beraber alıyoruz arkadaşlar. 2, 1, 3, B grubunda bir geçiş metaldir diyoruz. Peki o zaman K, P blok elementtir. Son terim P ise P blokta yer alır arkadaşlar. Doğrudur. L'nin temel enerji düzeyi sayısı K'dan fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın L'de 4 temel enerji düzeyi var. Yani periyot sayısı demektir. K'da ise 3 tane var. Dolayısıyla L'ninki K'dan fazladır ifadesi doğrudur diyoruz. S orbitallerinde eşit sayıda elektron vardır. Arkadaşlar bakın şöyle K'da 2, 2 de burada 4, 2 tane de burada var, 6 tane var. L'ye bakarsak 2, 4, 6, 2 tane de burada var gördüğünüz gibi 8 tane var. Öyleyse eşit sayıda değildir arkadaşlar. C seçeneği yanlıştır. L 3B grubu elementidir. Doğrudur diyoruz. K soy gazdır. 8A grubu soy gazdır. Doğrudur arkadaşlar. Evet, cevabımız C seçeneğidir.
Evet, şimdi arkadaşlar yukarıda bir periyodik cetvel verilmiş bize ve bu periyodik tabloda, periyodik cetvelde oklar yönünde özelliklerin nasıl değiştiği sorulmakta ve bunlardan hangisinin yanlış olduğunu bulmamız istenmekte arkadaşlar. Şimdi bakalım beraber arkadaşlar. Şimdi atom yarıçapı birinci ok yönünde, yani yukarıya doğru atom yarıçapı azalır, doğru. İkinci ok yönünde, yani sağdan sola doğru arkadaşlar artar. Yani 8A'dan 1A'ya doğru çap artar. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi iyonlaşma enerjisi atom çapının tam tersi olacak. Öyleyse birinci ok yönünde iyonlaşma enerjisi artar arkadaşlar. Doğrudur. İkinci ok yönünde de çap azaldığı için iyonlaşma enerjisi azalır. Bu da doğru. Elektron verme eğilimi ise arkadaşlar çapla aynı yönde değişir. Yani çap artarsa elektron verme eğilimi de artar. Öyleyse çap azalıyorsa elektron verme eğilimi azalır. Çap artarsa elektron verme eğilimi artar. Şimdi elektronegatiflik de iyonlaşma enerjisiyle aynı yönde değişecektir. O zaman iyonlaşma enerjisi artıyorsa elektronegatiflik artar arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi azalıyorsa elektronegatiflik de azalır. Bakın burada artar dediği için D seçeneği hatalıdır. Atom numarası arkadaşlar birinci ok yönünde azalacaktır. Çünkü yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar. O zaman bakın bu ifade doğrudur. Azalır arkadaşlar yukarı doğru. Yine periyotlarda ise arkadaşlar soldan sağa doğru artar. Sağdan sola doğru ise azalır. Yine bu ifade de doğru. Evet, cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar sorumuz iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş sorumuzda. Ve burada bazı elementler bize gösterilmiş. Buna göre ifadelerden doğru olanlar artı, yanlış olanlar eksiyle işaretlememiz istenmekte. Hemen başlayalım arkadaşlar. X ve Q benzer kimyasal özellik gösterir. Arkadaşlar bakın burada 1A, 2A, 3A şeklinde gideceğiz. Şöyle X 1A grubu arkadaşlar. Buradan başlarsak Y 2A, Z 3A, şurası 4A, T 5A'da, şöyle 6A'da, U 8A'da ve Q tekrar 1A'da. Öyleyse arkadaşlar X de 1A'da, Q da 1A'dadır. Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Doğrudur. Y, T ve U'nun tüm orbitalleri tam doludur. Arkadaşlar bakın Y 2A grubundadır. Evet. U 8A grubundadır. Evet. Bütün orbitalleri tam doludur ama T 5A grubudur. Şimdi 5A grubu demek arkadaşlar S kare P3 demektir. Dolayısıyla P3'teki orbitaller tam dolu değil, yarı doludur. O zaman bu ifade yanlıştır. X, Y ve Q, S blok elementlerdir arkadaşlar. Şimdi X 1A, Y 2A, Q da 1A. O zaman 1A ve 2A S blok elementtir. Doğrudur arkadaşlar. Şöyle artı yapalım. Z'nin elektron dağılımındaki son terim ya da son orbital P1'dir demiş arkadaşlar. Bakın Z 3A grubundadır. 3A grubu da S kare P1 şeklindedir. O zaman bu ifade doğrudur. Temel enerji düzeyi sayısı yani periyot numarası demektir. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z, T ve U yani şurası bir periyodu gösterir. Buradan hop diye aşağı atlarsak arkadaşlar burası ise diğer periyodu gösterir. Alttaki periyodu gösterir. Dolayısıyla Q'nun periyot numarası X, Y, Z, T ve U'dan daha büyüktür. Ya da temel enerji düzeyi sayısı daha fazladır, daha büyüktür diyebiliriz arkadaşlar. O zaman bu ifade de doğrudur diyoruz. Evet, öyleyse artı eksi ve diğerleri artı olacak. Cevabımız B seçeneğidir.
Şimdi Ç, Z ve M elementleriyle ilgili arkadaşlar bize bazı bilgiler verilmiş ve bunların periyodik tablodaki gösterimi istenmekte. Şimdi Ç ve M aynı periyotta. Şimdi arkadaşlar aynı periyotta olduğuna göre bunlar yan yana olmak zorunda. Şimdi ekstra bir bilgi daha olması gerekiyor. Hangisi sağda hangisi solda onu bulmak için arkadaşlar. Şimdi şu bizim için yeterli. M'nin çapı en büyük. Arkadaşlar çap sol tarafa doğru artacaktır. Sağ tarafa yani 1 A'ya doğru çap artar. 8 A'ya doğru çap azalır arkadaşlar. O zaman M 1 A'ya daha yakındır. M'yi sol tarafa koyacağız. Ç'yi de o arkadaşlar sağ tarafa koyacağız. Evet. Z ve M aynı gruptaymış arkadaşlar. Z ve M aynı grupta. Şimdi aynı grupta demek arkadaşlar altlı üstlü demek. Yani şu şekilde. Şöyle gösterelim onu da. Daha sonra yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi Z ve M bu şekilde olacak. Yine bakın M'nin çapı en büyük diyor. O zaman M'nin çapı en büyük olduğuna göre M altta olacak. Z ise üstte olacak arkadaşlar. Çünkü yukarıdan aşağı doğru çap ne yapıyordu bir grupta? Artıyor arkadaşlar. Tamam. O zaman bunlara bakın yerleştirirsek o zaman Z'yi de şöyle koymamız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. O zaman böyle bir gösterim olacak. Şöyle bakarsak Z, M, Ç yani cevabımız evet A seçeneğidir diyoruz. Cevap evet A.